İki yıllık vadede Galatasaray'ın Osimhen'den oynatırken ki bonservis amortismanının düştüğünü hesap edelim. Yine bir altmış yetmiş milyon para kazanabilme ihtimali var. Belki de aynı Napoli ile olduğu gibi İsviçreli avukatı Osimhen'in Galatasaray'la bu üç artı bir yıllık kontratta kamuoyuna yansırsa öğreniriz. Belki de bir çıkış maddesi de koyduracaklardır. Ama bu çıkış maddesi Galatasaray'ın ödediği rakamdan aşağı olamaz. Anlatabildim mi? Yani şu anda Galatasaray elinde yeniden satabileceği değerli bir ürün aldı. Önemli olan hani işte adam artık elmas değil. Adam zaten pırlanta. Yani senin bu pırlantayı geçen sene hocan yüzüğe iyi kalkmış. Bu bu kadar. Yani bundan sonrası o ürünü pazarlayıp senin marka değerinde. Çok ünlü biliyorsun bir mücevheratçımız var bizim. Türk. Yani onun yaptığı ürünlerle kapalı çarşıda yaptığı ürünleri yapan ustaların fiyatlarının arasında Sevan Bıçakçı'dan bahsediyorum. on kat fark vardır. Ama adam bir günde Sevan Bıçakçı olmadı. Dolayısıyla Osimhen de burada attıklarından sonra bu hikayeyi sana böyle kapatayım. Yani Osimhen'i Galatasaray şimdi taraftar daha gelmeden can sıkıcı bir şey söylemek istemem. Ama iki yıllık vadede satıp iki yıllık üç yıllık vadede Galatasaray'da bedava oynatmış gibi bir para da kasasına koyabilir.